Herkese merhaba. Bugünkü konumuz fiziğin sınırlarını zorlayan, akıl almaz bir alan, metamalzemeler.
Konuya şöyle, adeta bilim kurgu filmlerinden fırlamış bir soruyla başlayalım diyorum. Bir nesneyi tamamen görünmez kılmak, bu mümkün olabilir mi? Bakın, bu ekrandaki bir sihirbazlık numarası değil. Bu bir görünmezlik pelerininin simülasyonu. Ve evet, bu artık sadece hayal değil. Bunu mümkün kılan şey ise devrim niteliğinde yepyeni bir malzeme sınıfı.
Şimdi bu malzemelerin bildiğimiz kuralları nasıl alt üst ettiğini anlamak için önce ışığın normalde, yani her zaman nasıl davrandığına bir bakmamız lazım. Işığın temel bir prensibi var.
Bu prensibi açıklamak için harika bir benzetme var. Düşünün ki sahildesiniz ve denizde biri boğuluyor. Onu kurtarmak için en hızlı yol dümdüz koşup suya girmek midir? Hayır, çünkü karada daha hızlı koşar, suda daha yavaş yüzersiniz. En akıllıcı olan, karada biraz daha fazla koşup yüzeceğiniz mesafeyi kısaltacak en ideal noktadan suya girmektir. İşte ışık da tam olarak böyle davranır. Her zaman en kısa yolu değil, en hızlı yolu seçer.
Gündelik hayatta bunun etkisini hepimiz görüyoruz. Mesela bir bardağın içindeki pipetin kırık gibi görünmesi. İşte bu, ışığın havadan suya geçerken en hızlı yolu bulmak için bükülmesinden kaynaklanıyor. Kırılma dediğimiz bu olay, gözlüklerden tutun da dev teleskoplara kadar bütün optik sistemlerin temelini oluşturur.
Peki ışığın bir malzemenin içinde nasıl davranacağını ne belirliyor? Aslında iki temel özellik var. Birincisi elektriksel geçirgenlik, yani malzemenin elektrik alana nasıl tepki verdiği. İkincisi de manyetik geçirimlilik, yani malzemenin manyetik alana tepkisi. Bu iki değer ışığın o malzemede ne kadar yavaşlayacağını ve ne kadar büküleceğini kontrol ediyor.
Yüzyıllar boyunca bildiğimiz bir şey vardı. Doğada bulabileceğiniz her malzemede, yani havada, suda, camda, elmasta, aklınıza ne gelirse gelsin, bu iki değer de her zaman pozitiftir. Bu, fiziğin demir kanunlarından biri gibiydi.
Ama sonra birileri o cüretkar soruyu sordu. Ya bu kuralı yıkabilirsek? Ya hem elektriksel geçirgenliği hem de manyetik geçirimliliği negatif olan bir malzeme yapabilseydik? İşte bu soru bilimin rotasını tamamen değiştirdi.
Bilim insanları doğada hiç var olmamış, tamamen teorik, çift negatif malzemeler hayal etmeye başladılar. Yani her iki temel özelliği de negatif olan yapılar. Aslında bu fikir o kadar da yeni değil. 1968'de Sovyet fizikçi Viktor Veselago, eğer böyle bir malzeme var olsaydı, ışıkla etkileşiminin bildiğimiz her şeyden tamamen farklı, acayip ve daha önce hiç görülmemiş olacağını öne sürmüştü.
Peki ne olurdu? Sonuç inanılmaz. Kırılma indisi de negatif olurdu. Kırılma indisi en basit haliyle ışığın bir ortama girdiğinde ne kadar saptığının ölçüsüdür. Ve bu değerin negatif olması kelimenin tam anlamıyla her şeyi tersine çeviriyor.
Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Işık böyle bir malzemeye girdiğinde beklediğimizin tam tersi yöne, yani adeta geriye doğru bükülüyor. Bu sezgilerimize tamamen aykırı bir durum. Veselago bunun ne kadar devrimsel bir potansiyeli olduğunu fark etmişti. Örneğin böyle bir malzemeden yapılmış dümdüz bir levha, teorik olarak mükemmel bir mercek görevi görebilirdi. Bu, geleneksel merceklerin fiziksel sınırlarını aşarak çok daha net görüntüler elde etmemizi, hatta mikroskopla çok daha küçük şeyleri görmemizi sağlayabilirdi.
İşte bu inanılmaz özellik bizi en baştaki sorumuza geri getiriyor. Görünmezlik. Eğer ışığı bu şekilde kontrol edebiliyorsanız, onu bir nesnenin etrafından dolaştırıp sanki o nesne hiç orada yokmuş gibi yoluna devam etmesini sağlayabilirsiniz. Tıpkı bir nehrin ortasındaki bir kayanın etrafından akıp gitmesi gibi.
Ama burada çok önemli bir nokta var. Meta malzemeleri gidip bir madenden çıkaramazsınız. Onların bu sıra dışı özellikleri kimyasal bileşimlerinden değil, tamamen insan eliyle tasarlanmış yapılarından geliyor.
Yani bunlar ışığın dalga boyundan bile daha küçük ölçeklerde tasarlanmış minicik, yapay desenler ve yapılardan oluşuyor. İnsanlar tarafından ışığı belirli bir şekilde kandırmak için özel olarak üretiliyorlar.
Aslında burada olan şey bilimde tam bir paradigma kayması. Artık sadece doğada ne bulursak onu kullanmak zorunda değiliz. Malzemeleri ihtiyacımıza göre adeta sıfırdan tasarlayıp üretebiliyoruz. Bu, doğanın bize sunduğu paletin çok ötesinde yepyeni bir dünya demek.
Ve bu durum aklımıza şu büyüleyici soruyu getiriyor. Eğer ışığın en temel kurallarını bile yeniden yazabiliyorsak, acaba doğanın kanun sandığımız başka hangi kurallar aslında sadece esnetilmeyi bekleyen birer öneriden ibarettir?